Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok pratik, kahvaltılık harika bir lezzet yapacağız. Mantar yapacağız, fırında mantar olacak. Şöyle iri iri e, mantarlara ihtiyacımız var. Sayıyı tamamen sizlere bırakıyorum. Sadece yapılan işlemi videonun sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmayın derim. Şimdi benim elimde şu an bu kadar bir mantar var. Mantarları ilk aşama, isterseniz dışı, dışı çok e, topraklıysa yıkayabilirsiniz. Ama ben bu sefer e, yıkama taraftarı değilim. E, yıkayanlara da saygı duyarım. Her iki şekilde de bazen yapıyorum. Bu sefer arkadaşlar kabuklarını bu şekilde bir bıçak yardımıyla soyacağım. Bütün mantarları e, fırın tepsimin içine bu şekilde alacağım. Gördüğünüz gibi mantarımı soydum arkadaşlar. Ne yapabilirim şimdi? Şu orta kısmını fazla zedelemeden çıkarttım ve fırın tepsime bu şekilde alıyorum. Bütün mantarları yine aynı işlemi uygulayacağım. Hatta önce şu orta kısmını yavaşça çıkartıyorum. Şu şekilde. Ardından e, kabuklarını soyma aşamasına geçiyorum. Elinizden geldiği kadar ince soymaya dikkat edin. Bu şekilde hazır hale getirdim mantarları. Şimdi diğer aşamaya geçebilirim. Mantarlarımın içine arkadaşlar şöyle birer tatlı kaşığı, hatta bir tatlı kaşığı çok bile, yani yarımşar tatlı kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Şu şekilde. Bu lezzetini lezzet katıyor. Bütün mantarları dolduruyorum bu şekilde. Ardından arkadaşlar şöyle biraz tuz serpelemek istiyorum bütün mantarlarımın üzerine. Damak tadınıza göre böyle biraz serpmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar fırına gitmek için hazır mantarlarım. Ee, yaklaşık on on beş dakika kadar e, bu şekilde önce fırınlayacağım. Ardından üzerine e, kaşarlarını ilave edeceğim. Mantarlarımızı e, yaklaşık on on beş dakika kadar fırınladım ilk aşamada arkadaşlar. Hafiften biraz sulanma meydana geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamada da rendelediğimiz kaşarı şöyle içine dolduruyoruz. Şu şekilde bütün mantarları bu şekilde dolduracağız. Çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor.
Bu şekilde arkadaşlar tekrar fırına gitmek için hazır hale geldi. Şimdi tekrar fırına gönderebilirim bu şekilde. Evet arkadaşlar, mantarlarım fırından çıktı. Daha mis gibi böyle <laughs> pişiyor vaziyette. Muhteşem görünüyorlar arkadaşlar. Görünüşünü de göstereyim. Çok lezzetli görünüyorlar. Çok güzel kahvaltıda yiyebileceğiniz, afiyetle tüketebileceğiniz bir lezzet. Böylelikle arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, diğer kahvaltı tariflerimi, diğer videolarımı da yine e, kategoriler bölümünden ulaşabilirsiniz. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.